Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Bir dizi daha final yapıyor. Show T V'de yayınlanan Yalancı dizisi onuncu bölümüyle ekranlara veda edecek. Son gelen reyting sonuçlarından sonra bu beklenen bir şeydi. Dizide Cuma gününden salıya alınmıştı. Bundan sonra reytingler çok etkilenmişti. Burada beklenen bir şeydi. Burada kanalın yanlış bir planlamasının sonucu olduğunu düşünüyorum. Aziz'i Cuma gününe koyma fikri varken Yalancı'yı ilk olarak Cuma başlattılar. Diğer günlerden de çok uygun günler olduğunu düşünüyorum hafta içinde. Gerçekten Yalancı için daha uygun günler de vardı. Yanlış planlama sonucu dizi harcandı. Ben Cuma günü kendine yeten reytingler elde ettiğini düşünüyordum Yalancı'nın. Yine de Cuma gününde Aziz dizisi kadar reytingler elde edemezdi. Tabii ki Aziz'in ilk bölümüne göre bu yorumu yapıyorum. İlerleyen bölümler neler gösterir onları tahmin etmek zor tabii ki ama şu an iyi reytinglerle başladı. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.